Merhaba arkadaşlar. Ben YouTube'a yeni kanal attım. Yani YouTube'a daha yeni katıldım. Ve daha yeni videolar atıyorum arkadaşlar. Günde on, on ya da daha fazla video atacağım. Lütfen beni takip edin ve kanalıma abone olun. Ve arkadaşlar ben on bir yaşındayım. Yani size kendimi tanıtayım. Türkiye'liyim. Mersin'de oturuyorum. Burcum Kova ve resim yapmayı çok severim. Arkadaşlar şimdi bugün sizinle birlikte resim defterimdeki resimleri puanlayacağız. Başlayalım. Bu ilk resmim. Buna on veriyorum Ramazan için. Oruçluyuz tabi. Buna da on veriyorum, yirmi üç Nisan için yaptım. Bu pek taslak oldu, sildim. Buna da hiç vermiyorum. Buna on veriyorum, çok güzel. Buna ondan yüz <laughs> veriyorum, çok güzel, bayıldım. Onun işi nasıl yapılır diye bir video attım. Ama pek değil. Buna da sekiz veriyorum çünkü burası pek olmamış çocuk. Anneler günü için yapmıştım. Ve en güzel resim, en bayıldığım resim. Cemre Solmaz'ı çizdim. Arkadaşlar pek olmadı ama ona on veriyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve görüşürüz.